Sen yorulma, yorma o güzel parmaklarını. Ben yüreğimi köprü yaptım dileklerine. Seninleyken gözlerimi kırptığıma bile pişmanım artık. Keşke her an her saniye seni izleseydim masumca. Bazen bir haykırıştır inadını sevmek. Yıkıldığın yerden ayakta durabilmek. Bazen inadına nefes almaktır sevmek. Nefessiz kalacağını bile bile. Bazen ağır gelir bedenine, ağrı verir sevmek. Sevdiğine, sevildiğine layık olabilmek. Bazen tamamen bir hayaldir sevmek. Çok uzaktayken bile senin olmayan birini taşıyabilmek. Sokağa çıkma yasağı gelse ne yazar? Benim tüm sokaklarım sana çıkmadıktan sonra. Sana olan sevdama iki şahidim var. Biri kalemim, diğeri de darmadağın ettiğin yüreğim.